Sevgili YouTube kana şeyi videoyu açmayı unutmuşum. Uyandım ben gece. Bilmem kaçıncı videodayım. Ee, ondan sonracığıma buraları temizlemeye, ameleliğe devam ediyoruz.
Tamam. Git şeylerini yap hadi. Ee, on beşi tamamla. Ben clean diyeyim şuna. Construct and interact with a blood altar. O zaman B'ye basacağız.
Hmm.
Blood altar.
Dört tane plank. Var mı dört tane plankimiz? Var tabi.
Var var, bir sürü var. Blood altar yapıyorum da nereye yapayım? Aa, bize şeyin yerini gösterecek şimdi. Track diyeceğiz. İzini gösteriyor Blood Altar. Çok güzel. Uncover.
Avların yerini gösteriyor değil mi? Bossların.
Drinking the blood of a V-Blood Carrier. Şu mu? Nereden ne diyor? Neyse. Sen gel yap da on beşe gel. Ondan sonra şuna birlikte. Şuraya F de bir daha yapmamıza gerek yok. Tamam ya, hepsini yapalım.
altmış, altmış, altmış. Animal hide lazım ya. Şey, post, hayvan postu lazım.
Neyse, dur bekle. Dur, ne kadar lazım?
altmış. Aa, burada bir sürü var lan. beş yüz, bin tane var. Tamam, aldım buradan ben.
Al al al.
Herhalde. Claim dedim ben de buna. Şimdi ne diyor? Construct and interact with a blood altar. Yaptın mı blood altar?
Blood Altar yaptım. İşte F desene.
Nerede? Şu mu? Heh.
Aha.
Tamam.
Alttakini oku bana.
İşte şu gidip diyor e, şeyi kes artık diyor.
Ha, tamam anladım.
Ondan sonra onun bilgisini, kanını emdikten sonra bilgisini al diyor.
Tamam. Tamam o zaman. O, o zaman ne yapıyoruz? Buraları bir temizliyoruz.
Bence gel şeye gidelim önce. Keselim.
Ben üzerimi boşaltayım o zaman. Storage.
Hanımlar beyler, siz de bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Kan beni çağırıyor ya. V-Blood diyor, öldür diyor. Hayvanı diyor.
Ha, burada şey çıktı.
Ne? Aa.
Bitki.
Gel keselim. Nerede?
Zehirlendi.
Hadi gidelim ya. Kan içelim. Bu arada bir tane alfa çıkacak. Nasıl besleneceğiz ikimiz de aynı şeyden?
Onu yapıyorlar ya. O şeyi geliyor aynı klanda olduğumuz için. Şunları al hocam, şunları al, şunlar büyü.
Aa, o zaman şunu da al. Aa,
Boş ver, boş ver. Gel gel gel. Ha, gidiyor ha.
şu tarafı gösteriyor. Ters yöne gidiyor.
Aha. Demin kestiğimiz herif burada. Ama kanımız yok. Gel boş ver. Buluruz onu yine.
Shady Dealer.
Biz nereye gidiyoruz ki şu anda?
Alpha Wolf'a doğru gidiyoruz. Giderken yolda bir kan bulup içeceğiz.
Oğlum. E ama desene ben de onu bir F'leseydim ya.
yüzde üç, yüzde bir, yüzde iki, yüzde yedi, yüzde iki.
E, olmadı benim Uncover.
Uncover benim de olmadı. Onu kesince alacağız Uncover'ı.
Sun Rising diyor. Gel geri. Ben yatıyorum aç. Söylemek istediğim buydu bebeğim. Bu vakit kaybetmeden gitmemiz gerekiyor. Şeye benziyor yapısı. Valheim'a benziyor. Hani
Hmm.
eee, orada da eee,
Alet edevatını bir level üstte, bir level üstte, bir level üstte götürüyordum.
bir de şey eee, bu bossların yerleri de
Aha.
hani yuvarlak bir yer var. Kafalarını kellelerini koyuyorsun ya.
Evet.
Burada da altar yapmışlar işte. Çok mantıklı ya. Ben sevdim oyunu ya.
Güzel güzel, ben de sevdim.
Gelişmek için şey yapıyor yani karakteri böyle geliştirmek için gaz veriyor.
Sen yattın mı tabuta?
Tabii tabii ben tabuttayım.
Hmm.
Uyuyorum, dinleniyorum.
Günü yirmi iki.
Ya şu kalenin üzerine kapatsak böyle bir derdimiz olmayacak. Yani geliştirme işlerimizi hallederiz işte sabahtan akşam da çıkarız.
Akşam işe mi çıkarız diyorsun?
Tabii ya o kadar köy var, o kadar insan kanı var.
<laughs>
Kocaman şehirler var. Fareye dönüşüyorsun, kimsesini fark etmiyor.
Hadi ya.
Ha, şehirde istediğin gibi kes. Ondan sonra fareye dönüştükten sonra. Bir tane dayı tek başına oynuyordu da oradan biliyorum. Twitch'te açıyorum bazen izliyorum. Ama süper noob olduğumuz için mükemmel bir öğretme videosu.
Aynen. Çok şeyi yok aslında ya baktığında. Anlaşılmayacak bir şey yok.
Yani şey karışık değil, menüler aydınlatıcı.
Anam. Yandım ne?
Çok, çok azıcık İngilizce istiyor işte. Yani anlamayınca bazı kelimeleri.
Elimizde mace'le ağaç kesiyoruz ya. Baltamız var, mace'le ağaç kesiyoruz ya.
Bir şey fark etmiyor ya.
Ben anlamadım niye fark etmiyor.
Ee, kılıç hızlı, e, balta biraz daha yavaş. Mace yavaş, daha fazla vuruyor. Yani o bir şey fark etmiyor yani. Kılıçla da kesiyorsun. Sonuçta elimizle kesiyorduk. O da var yani.
Enteresan. Dur bakayım bir de şey deneyeceğim. Şimdi Axe'la vurdun beş lumber vuruyor. Kılıçla vurdun üç vuruyor. Mace'le vurdun dört vuruyor.
O zaten vuruş şeyi düşük olduğu için.
Peki şu ağaca yok. Şu ağaca kılıçla vurdun üç. beş dört. Aynen bak baltayla beş vuruyor. Mace'le dört vuruyor. Kılıçla üç vuruyor. Ya vurduğun zaman sana gelen lumber'dan bahsediyorum.
Yani evet, şu kılıç hızlı, şeyi az. E, damage'i az.
Yavaştan kalkabilirsin.
Burada hiç şey yok, gölge yok ama.
Yani, o zaman kalkma.
Aynen direkt yanarım. Şeyim de yok, kanım da yok. Fare kanı içeceğim yani mecburen.
Ben de geleyim üstümü boşaltayım. Sonra gidelim.
Tabii. Aynen aynen.
Gel. Kalk.
Hemen üstümü boşaltıyorum.
Blood Essence. Ha, Blood Essence'la şey yapayım ya. Şurayı besleyeyim. Kaleyi besleyeyim.
Doğru ya.
doksan dört tane varmış lan zaten.
Var doksan dört tane bıraktım ben. Haydi.
otuz tane de ben bıraktım, hadi bakalım. on altı saat boyunca
Gerçek on altı saat.
Evet. O da şey. Enteresan, güzel. Ee, şu kereste olayına da odunu bırakıyorum.
Tabii tabii.
Yapa dursun ve geliyorum.
Ama ben de gide duruyorum.
<clears throat> Kılıcımı çektim.
Çok uzakta olduğunu düşünmüyorum ama.
Faremiz var. Ee, değil, şurada bir sürü kurt vardı biraz önce. Muhtemelen biraz daha gitseydim bosslarıyla karşılaşacaktım. Ee, evet arkadaşlar, burada bu videoyu bitiyor, bitiriyorum. Ee, bir sonraki şeyde anam. Bir sonraki videoda alfa kurt keseceğiz. Haberiniz olsun. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haydi bay bay.